Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, <clears throat> ben mide balonu ile alakalı iki tane video yüklemiştim zaten bunun öncesinde ve çok çok fazla soru soruyorsunuz. Yani o süreci çok fazla merak ediyorsunuz. Ee, ben de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben e, Instagram'da yakın arkadaşlar bölümüne ne yapıyorsam paylaşıyorum ve o mide balonu sürecinde de storyler paylaşmıştım. Ee, şimdi böyle kısa kısa o storyleri koyacağım size. Ee, hem böyle durumdan haberdar olursunuz, ee, hem de e, gidişat nasıl oluyor bir fikir olur yani size. Ee, şimdi ilk olarak şöyle başlayacağız. Ben e, doktorumla görüştüğümde saat ikide, e, iki, iki buçuk gibi gel ve mide balonunu takalım dedi. Ama ben mide balonunu henüz almamıştım. Ee, sonra evden çıktık, mide balonunu almaya gittik arkadaşımla birlikte. Sonra mide balonunu aldığımız yerdeki e, bir görevliyle, yani e, çünkü onun da orada olması gerekiyormuş galiba, ya da doktorum bana şöyle söyledi. Yani onlar da bana yardımcı oluyorlar. Mide balonunu aldığım kişiler bana yardımcı oluyor. Takım aşamasında mı yani tam olarak bilmiyorum o kısmı. Ee, yanlış bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. O beyefendiyle birlikte e, yani ben kendi, biz kendi aracımızla geçtik hastaneye. O da arkadan kendi aracıyla geldi. E, daha sonra ben doktorumla görüştüm. E, doktorum bana dedi ki endoskopiye geç, seni hazırlasınlar. Ben de geliyorum dedi on on beş dakikaya. Ben endoskopiye geçtim. Bu arada e, bu süreçte tüm e, anesteziyle olan, yani anesteziyle alakalı olan tüm belgelerin yanınızda olması gerekiyor. Ben onu evde unutmuşum acelece çıktığım için. Sonra orada alamayız, anestezi veremeyiz falan oldular ve ben şey diyorum, hani hayır diyorum, yani şu an eve gidemem. Endoskopide zar zor yer ayarlamışız zaten. Yani doktor devlet hastanesinde olduğu için benim nazımla niyazımla uğraşamaz. Ee, sonra anestezi uzmanı geldi ve yanıma şey dedi, hani fotoğrafı var mı? E, fotoğrafını iste dedi evdekilerden, o şekilde vereyim dedim, tamam okey. Sonra fotoğrafını istedim evdekilerden. Ee, bana fotoğrafını attılar ve beni direktman içeriye aldılar ama ben hala anestezi alacağımı zannetmiyorum. Yani hala işte balonu bana hap gibi yutturacaklar, üstüne su içeceğim. Çünkü izlediğim videolar da o şekildeydi. Ama o videolar e, şeymiş, İçi havayla dolu olan balonlarmış. Bizimki suyla dolu olan olduğu için ve ben bu süreci tam iyi bilmediğim için e, yani bu tarz bir video olmadığı için de araştırdım ama rağmen bulamadım açıkçası, öyle söyleyeyim. Her neyse uzatmayacağım. Beni içeriye aldılar ve koluma e, şey açtılar. Damar yolu açtılar. Daha sonra beni bir sedyeye yatırdılar. E, anestezi endoskopi bölümündeyiz. Sedyeye yatırdılar ve yan dönmemi söylediler. Ben de yan döndüm ama hala bayıltılacağımı düşünmüyorum. Sonra e, bir hemşire ağzımı açmamı söyledi ve bana bir aparat taktı böyle. Yani ağzımı komple açacağım bir aparat taktı ve o sıra ben gittim. Yani bir hemşire başımda kolumla ilgileniyordu. E, kolumdaki damar yoluyla ilgileniyordu. Ama ben böyle dönük yattığım için hiçbir şey görmedim ve gittim. Uyandığımda e, Uyandığımda ise e, sorguluyorum çünkü bayıltılacağımı düşünmüyorum. E, nasıl yani falan diyorum. Şimdi o videoları bir izleyin siz. E, sonrasında anlatmaya devam edeceğim.
Arkadaşlar ben fenalaşacağım şimdi. Çünkü balonu taktırmaya geldim. Hanım göster.
Merhaba, şurası şöyle.
on bir bin T L. Arkadaşlar birazdan yani şimdi endoskopiye gidiyorum. Bayılacağım galiba heyecandan ve sabah beri hiçbir şey yemedim. Sigara içtim. İnşallah sigara içmeme laf yapmaz. Ee, öyle. Hadi bay.
Daha başlamadık bile ben follosu oldum. Takıldı mı balon?
Ne demek ki? Aa, o çoktan.
Ah, takıldım gerçekten.
Gerçekten
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
Takıldı mı lan?
Evet.
Yalan söyleme.
Yok söylemiyorum.
Benim balonum takıldı mı?
Bir bak yan yana <laughs> kağıt verdi, diyor ki bu sanırım yurt dışına çıkacak mı diyor yakın zamanda. Ben dedim yok. Şey yapacağız sonrasında. Polikliniğe gideceğiz. İlaç yazacak sana.
Balon gerçekten takıldı mı?
Hı hı.
Yemin et.
Sakın. Vallahi billahi.
Görmedim.
Oğlum bayılttılar.
Gözüm kapalı mıydı?
Aynen.
Allah Allah.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Doydum vallahi balon takılınca.
Değil mi? Nasıl olmadı?
Elimdeki her yerimdekileri de çıkarttılar.
Tabii tabii. Tabii çıkarttılar. Bir şey şu kaldı. Onu da sonra herhalde.
Adam diyor ki tırnağın boş parmağın yok mu diyor.
Hı.
Dedim yok. Çıkartayım dedim. Protez mi?
Ha, şey takıyorlar ya. Bir tane tansiyon ölçer gibi bir şey. Onun içinde herhalde.
Ne bileyim. Abi ne çabuk geçti. Midem ağrıyor ama.
Vallahi.
Vallahi taktılar ya.
Evet evet.
Gördün mü?
Ben görmedim.
Söylediler mi taktık diye?
Tabii canım, kağıt da verdiler bana.
Allah Allah.
O kağıtları çantana koydum.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Ben hiç fark etmedim.
Hacı bayıldılar yani, normal. Ne bekliyor? <laughs> Böyle
Ben bayıldım mı lan?
gel. E, ne yapacaklar? Anestezi yapıyorlar. Ne olacaktı? Açık açık mı yapacaklardı?
Neremden taktılar?
Şimdi doktorun yanına gidiyoruz. Ben böyle bir hafif bir sarhoş gibiyim. Zaten öyle dediler de ben bayıltacağımı düşünmüyordum. Bayıltılmışım. Anlamadım yani. Neyse bitti arkadaşlar, artık bir balonum var. altı aylık. altı ay sonra doğuracağım. Evet, buradan gireceğiz.
İlk izlediğiniz iki video e, Arkadaşımın çektiği video. Ben anestezi halindeyken zaten hani cümle falan kuramıyorum doğru düzgün. Üçüncü izlediğiniz videoda ben bir tık daha ayılıyorum ve ayaklanıyorum. Bu arada toplamda işlem yirmi dakika sürdü. Sadece yani ben bayıltıldım, balon takıldı ve ayıltıldım. Toplamda bunların hepsi yirmi yirmi beş dakika sürdü. Yani çok basit bir operasyon. Ee, sonrasında böyle ayılmanız için de saatlerce zaman beklemenize gerek kalmıyor. Yani ben beş dakika içerisinde o bekleme odasından da kalkıp çıkmıştım. Sonra oradan çıktık. E, doktorumun yanına gittik. E, doktorum işte olayları anlattı bana. Hatta bayağı bir sinirlendim orada. Çünkü şey dedi bana. E, balonu takmadan önce böyle bir şey konuşulmamıştı ve balonu taktıktan sonra bana dedi ki çok fazla ağrı çekeceksin, duvarları tırmalayabilirsin, işte hatta beni arayıp bu balonu çıkartın diyebilirsin. E, eğer ki hani bir problem olursa, ağrın çok çok fazlalaşırsa hastaneye gidip serum taktırabilirsin dedi bana direktman. Sonra ben birazcık gözüm korktu, böyle kaldım falan. Ama bir tepki de veremiyorsun, artık takıldı yani balon, yapacak, yapabileceğin hiçbir şey yok. Sonrasında bana dedi ki diyetisyene geç, diyetisyenle de e, bir görüşme gerçekleştir. O sana işte diyet listesi verecek, ne yapman gerektiğini anlatacak. Tamam dedik, oradan kalktık diyetisyene geçtik direktman. Sonra diyetisyenle de konuştuk, kilomu ölçtüler. E, diyetisyen de kilomu ölçtüler. Ondan sonra işte ne yapılması gerektiğini açıkladı bana ve ben eve geçtim. İşte pijamalarımı giydim ve yatağıma girdim. Daha sonra ağrılar başlamaya başladı zaten. Bu şimdi koyacağım videolar ağrılı sürecin başladığı videolar ama şöyle bir altyazı geçeyim. Kustuktan sonra rahatlıyorsunuz. Yani mesela bir yudum su içiyorsunuz ya, bende öyle oldu açıkçası, öyle söyleyeyim. Bir yudum su içiyorum ve kusuyorum o suyu geri. E, hatta daha fazlasını kusuyorum. E, daha sonrasında böyle bir on dakika yirmi dakika falan rahatlıyorum böyle. Yani bir midemdeki kramplar falan bir sakinleşiyor. on beş yirmi dakika sonra tekrardan başlıyor.
Merhaba herkese. <laughs> Öncelikle ay gülemiyorum bile Allah'ım. Çok çok kötü şeyler oldu. Şurada bakın kusmuk kabım var yanı başımda. <laughs> Çünkü sürekli kusuyorum ve kramplar giriyor mideme. Balon oradan çıkmak istiyormuş ama çıkamaz. Para verdik o kadar yani, kalacaksın altı ay. Ondan sonra geberiyorum <laughs> arkadaşlar. Güldüğüme bakmayın. Şimdi biraz önce bir kustum, birazcık rahatladım ama ben böyle olacağını bilseydim yaptırmazdım. <laughs> Keşke insanları dinleseydim. <laughs> Paramla rezil oldum. Çok saçma bir şeymiş yani. Ben ben endoskopiden çıkmışım neyse. Sarhoş sarhoş yürüyorum. Gittim doktorun odasına. Diyor ki işte ilk kırk sekiz saat çok sancılı geçecek. Hatta beni arayıp bu balonu çıkartın bile diyebilirsin. Lan niye baştan söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun ya, ben taktırdıktan sonra yok çok acı çekeceksin. Zar. Kramplardan dolayı zar zor uyuyorum ben. Sonra telefonum çalıyor ya da telefonumu sessize aldım.
Bir ara uçak moduna aldım. Çok sinirlendirdiniz beni arkadaşlar. Diyorum ki aramayın. Yani ben çok az da olsa uyuyorum. Hani krampların geçtiğini düşünüyorum. Kramplar da doğum sancısı gibi. Bak kaç kere doğurdun demeyin bana ama öyle böyle değil yani. beş dakikada bir geliyor. Bazen otuz saniyede bir geliyor. Kıvranıyorum böyle yani. Of çok zormuş. Çok zor. Çok zor. İnanılmaz zormuş. Neyse işte. Ben buradan bilgilendirme yapacağım. Ben bir kendime geleyim. Ondan sonra saatlerce anlatayım size olayı, başımdan geçenleri. Ama ama bir, bir şu kramplarım bir geçsin, bir kusmalarım geçsin. Lütfen rica ediyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Gece bu şekilde kusmalarla geçti. E, ağrılı bir şekilde geçti. Ve insanlara şey diyorum, hani beni merak ediyorlar ister istemez ve arıyorlar, mesaj atıyorlar falan. Ben de diyorum ki beni aramayın şu anda. Zaten hani çok çok az uyuyabiliyorsun. Hani böyle ağrıların tam e, yavaşlıyor, böyle uyku moduna geçiyorsun. Telefonun çalıyor ve sinir krizi geçiriyorsun ister istemez. Bir de şöyle söyleyeceğim. E, bu videoları izleyip de lütfen ama lütfen yani gözünüz korkmasın. Bu süreç yaşandı ve bitti. Şu an o süreci hatırlamıyorum bile. Sadece videoları izlediğimde anımsıyorum. Yani evet, çok sancılı bir süreç, çok sıkıntılı bir süreç ama sadece üç gün sürüyor. Gözünüzü korkutmak amaçlı paylaşmıyorum bunları. Sakın sakın ha gözünüz korkmasın. Yani ben e, bunu yaşayan bir insanım. Yaşadım ve bitti. Şu anki süreç çok çok güzel ilerliyor. E, şimdi bu paylaştığım videoların hepsi birinci günden videolardı. Birinci gün balon taktırma süreci ve akşamıydı, yani gecesiydi. Şimdi ikinci günün videosunu paylaşacağım sizinle.
Evet arkadaşlar, yirmi beşinci kusuşumu biraz önce gerçekleştirdim. Kusunca rahatlıyorsun ama yani bir on dakika sonra tekrar kramplar girmeye başlıyor. Hatta on dakika bile sürmüyor. Farklı teknikler ve taktikler geliştirdim. Yani ama öyle de işte of çok zor, çok zor ya. Bir alsın şu balonu içimden artık. Amına koyayım bak gene kramp.
İkinci günde gene kusmalarım ve e, kramplar devam ediyor. E, ama lütfen gözünüz korkmasın. Bakın paylaşıyorum ama bunu korkarak paylaşıyorum. Çünkü e, sizin hayatınıza negatif bir etki etmek istemiyorum yani. Hani bu videoyu izleyip de işte ben taktırmayacağım diyenler olursa gerçekten çok üzülürüm. Ee, onun için lütfen hani şey yapmayın. Hepimizin acı eşiği, ağrı eşiği çok çok farklı. Ben belki çok fazla çektim, siz hiç çekmeyeceksiniz. Yani hiç çekmeyeceksiniz demeyeyim de daha az çekeceksiniz belki de. Onun için lütfen gözünüz korkmasın.
Gece yere yatak açtırdım anneme. Çünkü bu yatak çok rahatsız ediyordu.
Kalsın, Cesur kalsın orada kalsın. Kalsın Cesur.
Sonra kusmuk kovam hala burada arkadaşlar. Hakkıoğlu. Doğadan gelen lezzet.
Sonra bakın şurada bir çorba var. Şu şuralarda bir yerdeydi bu. Son iki saattir bunu içiyorum. <laughs> Hayat çok zor.
Şimdi e, bu izlediğiniz videoda e, şunu söylüyorum. Ben yeni yeni teknikler buldum ve yer yatağı açtırdım anneme. E, yer yatağı açtırdıktan sonra da yastığı böyle altıma alıyorum. Yani göğüs kısmımla karnımın böyle orta kısmına koyuyorum. Krampları daha az hissediyordum ve böyle e, ellerimi, dirseklerimi koyuyorum. Yani şöyle söyleyeyim, köpek pozisyonunda gibi düşünün arkadaşlar. Emekleme pozisyonu ya da ama dizlerinizin üzerindesiniz. Bildiğiniz emekleme pozisyonundasınız ve karnınızın tam üst kısmında da yastık var. Ona yaslanıyordum böyle. Hatta ilk videomda anlatıyorum. E, sürekli aynı şekilde durduğum için bu kısmım, işte bu dirseklerim, diz kapaklarım falan şey olmuştu benim. Pul pul dökülmeye başlamıştı bir süre sonra. E, bu videoda öyle ve şey bir tık daha böyle rahatlıyorum farkındaysanız ikinci gün. Yani bir tık daha iyiyim. E, benim için aslında gündüzleri çok büyük bir sıkıntı değildi. Geceleri çok sıkıntıydı. Geceleri bitmek bilmiyordu yani benim için. Şimdi bu izleyeceğiniz videoda da, yani bundan sonraki videoda da şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok fazla susuyorum ve bir yudum su içtiğimde dahi gerisin geriye kusuyorum. Ama o süreçte o kadar iyi hatırlıyorum ki böyle kana kana su içmek istiyorum. Yemek falan zaten aklınızda olmuyor. Ya da işte sigara kullanıyorsanız sigara asla aklınıza gelmiyor. Ben kana kana su içmek istiyordum. Çünkü artık gırtlağım kuruyor yani. Hani gırtlağım kuruyor bildiğiniz. Ve su içmek istiyordum sadece. Su içemiyorum diye de ağlıyorum bir sonraki <laughs> videoda. Daha sonrasında e, bu arada bu izleyeceğiniz video üçüncü günün videosu. E, üçüncü gün annemler e, şeye gitmişti. Bizim diğer evimize gitmişlerdi ve orada orada yok o, yani günlük e, günlük olarak oraya gitmişlerdi aynen.
Şu an. Öleceğim zannediyor, kramplar giriyor karnıma. Su içmeyi özledim. <laughs> Abi kendi kendine patlamaz mı acaba? Kanka gerçekten artık bak dayanamıyorum. <laughs> Alamayacağım. İçemiyorum üç gündür sigara da içemiyorum Allah'ım. <laughs> Ağlıyorum amına koyayım ya.
Tövbe tövbe. Buse. Kendine gel.
Kanka dur.
Sonrasında da benim ağrım falan olduğu için Buket geldi. Yani abimin kızı benim yanıma geldi. Ee, ve ben artık duramıyorum. Yani ve şöyle bir şey var. Bakın ağrılar çok çok büyük değil belki de. Yani ilk iki günkü kadar büyük değil belki de. Emin değilim şu anda. Kavrayamıyorum, hatırlamıyorum. Büyük değil belki de ama süreç geçmiyor ya. Çünkü bana dediler ki ilk kırk sekiz saat çok büyük bir sancı çekeceksin. kırk sekiz saatin sonunda Hiçbir sıkıntı kalmayacak dendi. Ama üçüncü güne geldik artık. Yani ben altmış, elli, altmış, altmış beşinci saati devirmişim ve hala sancım var. Yani artık takatim kalmadı, öyle söyleyeyim. Yani artık e, sinirleniyorsunuz ister istemez. Ne zaman bitecek diyorsunuz ve bu süreçte oturup ağlıyorum bildiğiniz. Hani artık geçsin diye. Ve sonrasında artık dayanamıyoruz. Ee, yani Buket özellikle ısrar üstüne ısrar ediyor. Ee, hastaneye götüreyim serum taksınlar diye. Ama hastaneye de gitmek istemiyorum. Çünkü şey, yol gözümde büyüyor. Yani o binanın merdivenlerine ineceğim. Hastaneye gideceğim. Hastanede yatacağım. İşte yatağımda diyorum yatmak istiyorum. Ama çok çok zorladı. İyi ki de zorlamış yani. Kalktık biz hastaneye gittik. Ondan sonra bana hastanede e, bir serum taktılar ve balonumun patlayabileceğini söyledi doktor. Ben dedim ki hayır, patlamadı. Yani ben biliyorum balonumun patlamadığını. Sadece dedim serum istiyorum. Çünkü dedim doktorum bana bunu söyledi. Çok fazla ağrın olabilir dedi. Ve serum taktırabilirsin dedi. Ee, o şekilde serum takıldı bana ve e, serum da etki etsin diye ben serumu açtım. Bu arada hemşireye de söyledim. Hemşire bana dedi ki e, narko, yani içinde de narkoz olduğu için dedi e, ilacı, yani serumu açmam dedi, hani hızlı akması dedi sıkıntı yaratabilir. Ben tabii kadını dinlemiyorum asla. Sanki o, o okumamış ben okumuşum. Açıyorum şeyi ve daha sonra kızarmaya başlıyorum. <laughs> Şimdi o videoları izleyin.
Yanaklarımı görmen lazım.
Vallahi.
Lan şurama kadar. Çeneme.
Kanka bir şey mi oldu ki?
Olmaz.
Açmadım.
Kökleri
Arkadaşlar ben biz acile geldik Buket'le. Ben bir boklar yedim. Kız bana dedi ki, ben dedim ki serum biraz hızlı aksın dedim. Kız da ne dedi? Narkotik bir ilaç dedi.
ağır bir
Narkotik dedi bana. Sonra algılamadım tabii o sıra. Sonra kız gitti. Ben de açtım şeyi, narkotik şeyi, serum. <laughs> Güldürme. Ay, gülünce de kramp girmiyor artık. Sonra bir geldi, ben kıpkırmızı olmuşum. Zehirlendim galiba. Ateşime bir baksana kanka. Kanka uçuk var gözünde. Bir de uçukla mı uğraşacağım ya?
Hayır bir şey olmaz.
Ateşim çıkmış tabii. Sıçtık amına. Kanka suratıma bir şeyler olmuş.
Senin adın.
Bildiğin şeyle deldi bu arada kolumu kanka.
Kahvene sok.
Ne?
Kahvene sok.
Bildiğin kanka bunun bir <laughs> yüzü var.
Kanka onun bir bildiği şeyi var. yirmi, yirmi
Ama vaktinde gelmişiz var ya, dışarıda diyorlar ki kimse almayın içeri, full en az yarım saat bekleyecek.
Valla.
Az daha uyansam evde mi? Elim şey oldu.
Kanka bir şey değil ki o, şunun şeyi. Bunun ağzında takılıydı.
Aynen.
Ağzına sür narkotik ilacı. <laughs> İyi gelir.
Seni kafan güzel.
Sonrasında da tekrardan eve geliyorum ben ve çok rahatım, çok daha böyle sakinim, ee, çok daha problemsizim. Gene sancılarım var ee, ama böyle milim milim var. Bu arada serumu ilk taktığımızda çok çok güzel etki etti. Hiçbir sıkıntım yoktu, rahattım böyle. Ama serumun sonlarına doğru benim ağrılarım tekrardan başladı. Yani krampları tekrardan hissetmeye başladım. Ama asla önceki gibi değildi. Bakın aklınız varsa kesinlikle gidin, asla üşenmeyin, gidin serum taktırın arkadaşlar. Çok büyük etki ediyor. Ondan sonra e, eve geldim işte. Evde de serumun etkisi biraz daha sürdü. Gece tekrardan ağrılarım başladı ama asla ilk e, iki geceki gibi değildi. Üçüncü gece daha rahattım. Gene mide bulantım çok fazla vardı ama artık kusmuyordum. Yani e, kusmaya çalışıyordum, hatta baya baya zorluyordum kusmak için kendimi ama mesela diğer önceki geceler işte yirmi kez kustuysam o gece e, sadece bir kez falan kusmuşumdur. E, öyle bir geceydi. Üçüncü gece bu arada. Şimdi dördüncü günden video paylaşacağım size. Onu bir izleyin. Yapacağız. Bir dakika, yanlış bir bilgilendirme oldu. Şimdi eve geliyorum ya, serum takıldıktan sonra eve geliyorum ve gene yatağa yatıyorum ama halim vaktim yerinde, ses tonumdan falan anlarsınız büyük ihtimalle zaten. O videoyu bir izleyin. Ondan sonra da dördüncü güne geçeceğiz.
Ya oyun oynayamam seninle. Hastayım. Hı, otur öyle.
Dördüncü günde ayaklanmışım artık. Yataktan çıkmışım, odadan çıkmışım. Hatta gezintiye çıkıyorum evin içinde. Üstümü falan değiştirmişim. Hani böyle şeyim yani artık daha iyi hissediyorum. Ee, onun videosunu bir izleyelim şimdi. Ee, onun sonrasında tekrardan geleceğim hemen.
Evet, bilgilendirme arkadaşlar. Ee, kendimi iyi hissediyorum bir tık daha. Ağrılarım geçti. Ee, tamamen olmasa dahi geçti. Ee, biraz önce ilk sigaramı içtim. Ee, beni arayabilirsiniz, durumumu sorabilirsiniz. Ee, bunun için bilgilendirme şeyi yaptım size. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.
Şimdi son videoda beşinci günden. E, artık hiçbir sıkıntım kalmamış ama yiyemiyorum. Yani bu süreçte asla ama asla şey demiyorum. Sadece ağrılarım geçti. Hala yiyemiyorum. Yani yiyemememin sebebi de aslında korkmam. Çünkü işte yiyince acaba kusacağım mı falan filan kafasına giriyorum. Ee, şimdi izleyeceğiniz videolarda yemek falan var mesela. Onların hiçbirisini yemedim ben. Ee, o gün sadece çorba içtim. Dediğim gibi zaten önceki videolarımda da ben ilk bir hafta boyunca full çorbayla beslendim. Şimdi o videoları izleyin. Bir de veda konuşması yapalım.
Evet arkadaşlar, ailem mide balonumu kutlamaya gelmiş. Geçmiş olsuna gelmişler.
Burada yemek yapıyorlar. Burada. Babam da öyle kutluyor içkilerle. Gerçekten iğrenç bir hayat yani. Gerçekten. Merhaba sevgili günlük. Bugün sabah uyandım. Sonra yürüyüşe çıktım. İki saat kadar yürüdüm. Ondan sonra Yunan'a gittim kahve içmeye. Sonra eve gittim.
Son videoda da gene beşinci günden o videoda. Yani o kadar iyiyim ki arkadaşlarımla okey oynamaya çıkıyorum. Düşünün. E, hatta o gün dışarıda e, omlet yemiştim, yumurta yemiştim, öyle hatırlıyorum. Evet, yumurta yemiştim. Böyle az az yavaş yavaş çok çok öğüterek yemiştim. Bir sıkıntı yaratmamıştı. Ağrılarım falan da tamamen geçmişti artık. E, şimdi bu süreci neden sizinle paylaşıyorum? Çünkü dediğim gibi çok çok merak ediyorsunuz. Benim sürecim bu şekildeydi. Yani elimde sadece bu videolar var. O süreçte YouTube videosu çekmek aklıma gerçekten hiç gelmedi. Bu kadar merak edeceğinizi de düşünmemiştim. E, elimde sadece bunlar olduğu için de böyle küçük çaplı bir video hazırladım. Öyle söyleyeyim. Ee, umarım yani bir etkisi olmuştur süreci bir tık daha değerlendirmeniz açısından. Ama dediğim gibi korkulacak hiçbir sıkıntı yok. Yani hiçbir şey yok. İlk iki gün çok büyük sıkıntı. E, ağrılı geçiyor, kusmalı geçiyor. E, üçüncü gün bir tık daha rahatlıyorsunuz. Ama üçüncü günde gene sancılar var. E, ama ilk iki güne göre az dediğim gibi. Dördüncü gün neredeyse hiçbir şeyiniz kalmıyor. Beşinci gün gerçekten hiçbir şeyiniz kalmıyor. E, yani ben de öyle oldu süreç. E, yaptıranlar ya da yaptıracak olanlar için umarım sizinki çok çok kolay geçer, çok çok basit geçer. E, ben çok çok memnunum. Yani dediğim gibi şu an bir buçuk ay oldu ve ben dokuz kilo verdim. dokuz dokuz buçuk kilo civarında verdim. Çok çok memnunum çünkü normalde ben bu kiloyu e, bir buçuk ayda asla veremezdim. Kendim kendi çabalarımla asla gerçekten veremezdim. E, bu kadar <laughs> bugünkü videom. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınız benim için çok önemli. Aşağıda sormak istediğiniz sorular varsa, kafanızı karıştıran, e, problem oluşturan sorular varsa eğer sorabilirsiniz. E, memnuniyetle cevaplarım. Hoşça kalın.